Evet, e, bize hep mutfağı eve kapatmaya çalışırlar ya, erkek de ne kadar yakışıyor değil mi mutfağa?
Çok yakıştı.
Aynen.
Kesinlikle buradan beylere duyurulur diyelim o zaman.
Aynen. Zaten başlangıçta şunu ifade etmek istedim. Çok enerjiniz yüksek, çok güzel bir program yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Zaten programın adıyla hani böyle gözden görmezden gelinen, göz ardı edilen bir kadının gücü var ya, ona vurgu yapmanız harika.
Çok teşekkürler.
Müthiş güzel kadın hikayelerine, şahane kadınlara konuk veriyorsunuz.
Siz de onlardan birisiniz işte bizim için.
Ya çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ay çok güzel.
Yaptığınızı çok takdir ediyorum. Böyle bir programa ihtiyaç vardı, alternatif bir programa.
Ay çok mutlu oldum.
Ee, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hemen makyaja gidiyorum. Zeynep'ciğim ağzından bal damladı. Çok teşekkürler. Evet, doğru makyaj, yanlış makyaj, ne noktadayız?
Evet, kısacası şöyle, gözleri eyelinerla nasıl düşük gösterebileceğimizi ve nasıl aynı anda yükseltebileceğimizi gösteriyoruz.
Aa, inanmıyorum.
Aynen, baktığımız zaman şöyle, karşıya dümdüz bak.
Tam karşıya bakar mısın Kübra?
Eyeliner'ı aynı kalın hizada dümdüz getirdiğimiz zaman göz oldukça düşer. Ama kavisini eğimli verip iç kısma doğru incelttiğimiz zaman yükselir. Onun haricinde ten rengimize uygun fondöten, concealer ve kontürle.
Doğru makyaj, yanlış makyaj.
Evet, e, burun kontürü olsun, alın kontürü olsun, çene hattı. Mesela çene biraz geride ve çeneyi ön plana almak için alttan kontür yapmam gerekiyor. Ama bu tarafa baktığımızda kesinlikle keskin bir hat, boyunla yüz arasında farklı bir geçiş var bu tarafta. Burası çok yanlış.
O daha küçük ablası. Onun çenesi de <laughs> oturur o çok küçük.
Öğrenecek.
<laughs> Güzelliğe bak tatlım benim.
Pudra da çok önemli aynı zamanda. Pudrayı tek bir renk alıp bütün yüzümüze kullanıyoruz ama aslında doğru olan cilt tipine uygun renkte olan pudrayı kullanmak.
Aa. Nereye sürmek lazım pudrayı?
E, göz altına çok ince bir şekilde alın ve burun ucuna yağlanma yapmayacak şekilde sürmek gerekiyor. Dudağa geçtiğimiz zaman yine bu tarafta doğru olan çerçeveyi göstereceğim. Sadece dudak hizasından çerçevenin dışına taşmadan. Yine büyütme yapabildiğim kadar yapıyorum ama maksimum sınırım bu.
Kübra da Ornella Muti gibi. Vallahi ekipten bugün bir kayıp vereceğiz. Yani Kübra bugünden itibaren seni bırakmazlar diye düşünüyorum ben. Çok güzelsin, çok güzel değil mi tatlım benim?
Öyle olmaz.
Dudakta yapılan en büyük hata çerçevenin dışına çıkmak. Şöyle dışarıdan, bu hatayı kendim yaptığım zaman elim ayağım titriyor inanın.
Dudağın dışına çıkılmaması lazım.
Evet, aşırı dışa çıkıldığı zaman o makyajı kalitesiz gösteriyor.
Ay harika. Kadın isterse güzel makyaj yapar mı?
Kesinlikle yapar.
<laughs> Peki kadın isterse ne yapar Zeynep?
Her şeyi yapar. Valla kadın isterse ne yapar biliyor musun sevgili Ebru? Etrafını örülen o duvarları ve çizilen sınırları öyle bir aşar ki, dünyayı öyle bir güzelleştirir ki kadın isterse her şeyi yapar.
Her şeyi yapar. Ne kadar güzel söyledin.
Her şeyi yapar.
Yani yumuşacık ruhun yumuşacık, sesin yumuşacık. Allah'ım iyi ki geldin hayatımıza.
Ama bazen içimden cadı çıkabiliyor. E, tabii yani oluyor.
Yapma.
Bazen tabii
Ama insanız, normal. Normal mi efendim?
Herkesin her şeyi içinden çıkabilir efendim. Normaldir.
Normal.
Evet.
Erkek isterse ne yapar Barış Mustafa?
Erkek isterse aslında çok daha güzel şeyler yapabilirdi.
Ha.
Yani dünyayı çok daha güzel yapabilirdi.
Evet.
kadınlara daha çok alan açabilir mesela.
O yüzden kadın istesin bence, erkek.
Kadın isterse her şey olur bir umut ve neşeyle. Kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde. Aşılır Engeller yok olur, gel beraber el ele. Her şeyi boş ver, sen de güven kalbinin sesine.